Arkadaşlar on bir Şubat sabah saat dokuz. Şimdi Gölbaşı'nın karşısında önce Vatan Dağı'nın olduğu yere geldim. Buradan bir genel görüntü alacağım. Ee, ondan sonra yine drone çekimine devam ediyorum şu an buradan. Ee, bugün Yavuz Selim Mahallesi, Yeni Mahalle, Mimar Sinan Mahallesi, Yeni Kent Mahallesi'ni çekeceğim. Çekimlere devam. Son durumları anlatmaya devam. Ondan sonra Karayolları Afet Merkezi'ne yine gidip oradan son durumları öğreneceğim. Depremin ilk gününden bugüne şimdi, kısaca hemen bilgi vermem gerekirse e, temel gıda ihtiyaçlar, su vesaire konusunda çok fazla problem kalmadı artık diyebiliriz. Ama en büyük problem şu an için çadır, soba, ısınma, battaniye e, ve kışlık giyecek. Dolayısıyla il dışından, ilçe dışından yardıma gelecek arkadaşlar bunu dikkate alırsa sevinirim. Tabii eğer mümkünatı varsa e, sıcak su tulumu da getirebilirlerse iyi olur. Çünkü en azından sıcak e, suyu tulumun içerisine koyup e, sobası olmayan, açıkta yatan, çadırın içerisinde üşüyen insanlar tuluma sarılıp belki bir nebze ısınabilirler. Son durum böyle. Tabii e, şehir içerisinde çok fazla yardım tırları, kamyonlar, pick-up'lar geçiyor, iş makineleri geçiyor. E, iki gündür de yoğun bir şekilde helikopter seslerini de duyuyoruz. Helikopterlere baktığımda hem askeri helikopterler olduğunu hem ambulans helikopterler, helikopterler olduğunu görüyorum. Bugün hava Allah'tan biraz güneşli. O yüzden e, drone çekiminde görüntüler biraz daha net çıkacak. Tabii drone çekimini yaptıktan sonra mahalle mahalle motosikletle de gezip Gölbaşı içerisinde gördüklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. İnternette ciddi problem yaşıyorum. Elektrik problem, şarj problem. O yüzden videolar çok gecikiyor. Videoların çekim esnasında yollar bozuk olduğu için, hava soğuk olduğu için e, e, video çekiminde zorlanıyorum. O yüzden gecikmelerden dolayı da kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an yine bir helikopter gidiyor. E, son durum genel olarak böyle. Gölbaşı'nın üzerine sis çökmüş durumda. Bu arada gölle ilgili söylentiler vardı. Göl çekilmiş veya şehri basmış vesaire gibi. Böyle bir durum yok. Göl yerinde duruyor. İskeleler falan e, kopmuş, çökmüş, gölün içerisine doğru gelmiş. E, Gölbaşı Devlet Hastanesi yerinde duruyor. Herhangi bir sıkıntı yok. E, tedaviler çadırlarda yapılıyor. Onun haricinde başka aklıma gelen şimdilik bunlar arkadaşlar. Çekimlere devam.